Biz tabii bir gönül borcu, bir vefa işte borcu veya işte çok sevdiğimiz bir insanı anlatma ihtiyacı, işte bir de örnek olsun, bir işte bu işlere, bu siyasetle uğraşan insanlara bir şekilde yardımımız olsun diye de düşünerek yaptık bunu ama şimdi bu bir yolculuktu. Aslında ben e, birçok şeyi ondan, kendisinden dinlemiştim. Hatta ben Ankara'dayken onun öğren-, e, ben öğrenciyken onun e, belediye başkanlığı döneminde izlediğim, e, izliyorduk. Ta Ankara'dan izliyorduk hiç de tanışmadan. İşte her gün gazetelerden vesaire dedim ya demin de aslında hep içindeydik diye.
Evet.
Ve e, yine de o kadar çok bilmediğimiz şeyler varmış ki bugüne kıyasla baktığınızda o kadar dik duruşlar, o kadar ciddi ne bileyim ben e, devlet adamlığı veya siyaset adamlığı duruşları, o kadar önemli nüveler varmış ki, o kadar önemli bir rol modelmiş ki yaptığımızda o çıktı meydana. Ben e, çok böyle bunlarla karşılaşacağımı zannetmiyordum.
Evet.
Yani nasıl olsa her şeyi biliyoruz, onun ağzından dinledik. Öyle değilmiş. Hakikaten birçok, kendisi de çok mütevazi bir insandı. Birçok şeyi de anlatmamış. Deştikçe deştikçe bu belgeleri, inanılmaz bir arşiv şu an birikti bizde. Ve işte izlediğinizde de onu göreceksiniz. İzle, izleyicileriniz de izler ise görecekler. Bugüne çok ciddi mesajlar var. Aslında hani çok da başarılı olamadıklarını düşünüyorum. Neden? Çünkü azlarmış.
Evet.
Yani mesela o dönemin Bakırçay Belediye Başkanları, işte Osman Özgüven, Hakkı Ülkü, Nihat Dirim, inanılmaz bir bu üçlü, işte Sefa Taşkın, daha bir sürü işte Bülent Baratalı.
Evet.
O, bugüne göre baktığınızda, genel Türkiye yerel siyasetine baktığınızda fersah fersah öndelermiş. Çok ciddi adamlarmış, öyle söyleyeyim.
Evet. Ee, siz bin dokuz yüz doksan dokuzda Foça'ya adım atıyorsunuz ve sanırım Karataş'a basıyorsunuz <laughs> ve Foçalısınız o zamandan beri.
Evet.
Ben sizi Foçalı olarak adlıyorum. Ee, peki bin dokuz yüz doksan dokuzda da, e, Nihat Başkan'ın başkanlığının son dönemleri. Başkan olarak gördünüz mü? Ee, hı hı.
Hayır, yok. Biz öyle bir tesadüf ki işte tam seçim arifesinde gelmiş olduk. Öyle bir tesadüf etti.
Hı hı.
Ben onun bir gün bile başkanlık yaptığı döneme tanıklık etmedim.
Sonra bir dostluk başlıyor.
Ama hemen sonra evet, çok böyle ilginç bir şekilde e, dostluğumuz başladı. Hiç e, kesintisiz çok yakın e, arkadaşlığımız, birlikteliğimiz oldu.